Merhaba dostlarım, Ağır Mimar bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu mimarlık neden zordur? Yani mimarlık zor aman vay filan diyoruz. Mimarlığı zor yapan şey nedir? Bu konuyla ilgili bir sürü yorum aldım. Çoğu da hani abartıyorsunuz şeklindeydi. Bunları bir cevap şeklinde değil, hani daha çok bilgilendirme anlamlı neden bizim mimarlığın zor olduğuna kanaat getirdiğimiz konusunda bir video. O zaman başlayalım. Mimarlık müfredatı en zor dersler bazında tasarım, yapı ve statikten oluşur. Tasarım dersinde sana bir konu, bir arazi ve bir de limit verirler. Senden bir bina tasarlamanı isterler. Ve tabii ki de yapamazsan kalırsın. Tasarımı uğraştırıcı kılan kısımsa sana bu saydıklarım dışında bir bilgi verilmemesi ve sonrasında senden bir şey istenmesi. Yani tasarım sadece bir düşünme sürecidir. Ha düşündün. Peki sonra ne olacak? Bunları çizimlere ve maketlere aktaracaksın. İkinci ders yapı. Yapı dersini zor kılan kısımsa içerisinde çok fazla bilgi barındırması ve bu bilgilerin en ince detayına kadar sorulması. Yapı dersinde bir çizim kısmı var ve inanın bana milimetresi milimetresine soruyorlar. Üçüncü zor dersse statik. Statik dersi mimarlığa fiziğin ve matematiğin girdiği durumdur. Bir binayı tasarlarsın ama o bina ayakta duracak mı? Rüzgarda yıkılacak mı? Depremde düşecek mi? Ters takla atacak mı? Bunları bilmek için statik öğrenmen gerekir. İşte tam da bu yüzden mimarlık bir MF dersidir. Peki statik kolay mı? Hayır. Ama mimarlığı diğer bölümlerden ayıran en büyük fark meşakkattir. Özellikle soğuk kış aylarında okulunuz da daha soğuk bir yerdeyse gerçekten yolda yürüyen bir komando görürseniz inanın ki o mimarlık öğrencisidir. Anne ben hazırım. Bu şekilde yürümek bile zorken düşünün ki metroya, otobüse bindiğinizi. Yani dostlarım artık mimarlık neden zor biliyorsunuz. Onları sevin, onları okşayın, onlara küçük T cetvelleri atın ki kafaları kırılsın, acısız ölsünler en azından. Bir proje haftasından sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir gel bakayım, gel. Gel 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 gel.
Ulan neredesin sen abi?
Gel bir gel gel.
Ha?
Gel gel. Dur. Dur orada dur. Dur. Ha.
Allah'ım ya <laughs> senden insan korkacak ya. <laughs>
Ha. Dur.
Şapkalar.